Merhaba. Bugün elma sirkesi yapımını göstereceğim. Neden gösteriyorum? Bir sürü video var. Ama onların hepsinin açıkçası ben çok geçerli olduğunu, gerçek olduğuna inanmıyorum. Çünkü birkaç kere elma sirkesi yapmayı denedim ve asla olmadı. O videodaki yemek videolarının zaten çoğunda da, yani çoğunda demeyeyim hadi de bir kısmı çok güzel oldu, lezzetli oldu falan diyorlar da çok inandırıcı gelmiyor, gerçekçi değil. Çünkü tatmıyorsunuz, bilmiyorsunuz. Güzel dediklerine inanıyorsunuz. Yani demek istediğim, ben hani beceremedim birkaç kere. En son becerdim. Bu yöntem benim gibi beceriksiz biri bile becerdiğine göre siz kesin becerirsiniz diye paylaşmak istedim. Şimdi şöyle 3 tane elmam var. Bu daha önce yapıp becerdiğim bir sirke. Çok güzel oldu. Durdukça da daha güzelleşiyor. İçinde de elma sirke anası oluştu. Sirke anası da diğer şeylerin, bakın şöyle, diğer sirkeleri oluşmasında yardımcı oluyormuş. Daha onu denemediğim için size bir şey diyemeyeceğim. Hani koymadım. Buna koyar mıyım bilmiyorum. Şöyle 3 tane elmam var. Bunları böyle biraz ittireyim. Böyle keseceğim. Şimdi birkaç tane video izledim. Bir kısmında böyle kabuklarını soyuyor. Bir kısmında bunlarla birlikte koyuyor. Ama bu denediğim benim. İçindeki çekirdekleri, kabukları duruyor. Çekirdeklerini atıyorsunuz. Şu çürük gibi şeylerini de atıyorum. Böyle küçük küçük görebiliyor musunuz? Şöyle küçük küçük doğruyorum. Bunu da aynı şekilde yaptım. Dediğim gibi başarılı sonuç aldım. <clears throat> Bir de enginar sirkesi dediler. Enginar sirkesi de şu, denedim. Enginarda ilk bir postasını attım, olmadı. İkincisinde de kef diye bir şey oluşuyor. Küf değil de kefmiş o. Üstü böyle beyaz beyaz oluşuyor. Bu sefer atacaktım, onu atmak istemedim. Hadi her seferinde süzdüm o kefleri falan, temizledim. En son artık hani kefsiz şu anda dolapta tutuyorum, buzdolabında tutuyorum. Tekrar küflenir bir şey olur diye korkumdan. Hani o yüzden onda çok emin olmadığım için size söyleyemeyeceğim ama tarif edemeyeceğim ama yani aynı yöntem aynı. Kesip içine koyup bal ya da şeker koyuyorsunuz, su koyuyorsunuz. Her gün karıştırıyorsunuz. Ama işte dediğim gibi kef oldu. O kefleri temizlemesem, her sefer süzmesem tekrar küfe dönüşüyormuş. Şimdi iyi kötü bir salça elde ettim. Bozulur diye korkumdan buzdolabında tutuyorum. Bunları ben böyle doğrayayım. Doğradıktan sonra ya sirke yapımı gerçekten çok kolay, çok faydalı, çok şifalı bir şey. Kesinlikle yapabileceğiniz bir şey. Hani diyorum ya, ben yaptıysam siz de yaparsınız. Şunları doğrayayım da döneyim.
Elmaları doğradım. Şeker koyabilirsiniz. Ama ben bal koymayı tercih ediyorum. Evde vardı da ondan. Şöyle bir yemek kaşığı kadar bal koyuyorum. Sonra üstüne su ilave edeceğim. Doğal bal koyun diyorlar. Güldürmesinler beni. Nereden bulacaksak acaba? Böylece suyu doldurdum. Böyle karıştırdım. Bırakıyorum. Kullanırken de onu söylemeyi unuttum. Bu içindekileri ben bunu süzmedim. Durdukça daha da keskinleşiyor ve lezzetli lezzetli oluyor ve sağlıklı oluyor. Ama süzdüğüm, kullandığım bir tane var. Onu şöyle şuna koymuştum. Bakın süzdükten sonra böyle bunun içinde ister yemeklere kullanın. Sabah aç karnına çok rahat salatalara kullanın demek istedim. Sabah aç karnına da çok faydalı olduğunu söylüyorlar. İlk başlarda 1-1,5 ay artık bakarsınız. Her gün karıştırmayı unutmadın. Dediğim gibi bunlarda ne küf ne de o kef diye bir şey hiç yaşamadım ama şu anda 40 derece yaşayabilirim. Öyle olursa bu meyveleri boşaltıyorum. Meyveleri güzelce yıkıyorum. Üstündeki yapışan keflerden kurtarmak için. Sonra da bir tülbent aracılığıyla o kef olmuş şeyi suyu süzüyorum. İnşallah bunun yani enginarda oldu. İnşallah bu sefer bunda olmaz. Eğer olursa da demek ki çok sıcakta yapmayacağız demektir. Böyle örtüp şöyle bir bezim var. Bunlar böyle lekeli olduğuna bakmayın. Çok klorak falan kullanmak istemedim. Yiyeceğe geçmesinden endişe ettiğim için temiz güzel yıkanmış yani. Elma sirkesinin lekeleri oluyor maalesef. Böyle bir şeyi üstünü örtüyorum. Şurada bir lastiğim vardı ama nereye kaybettim acaba? Neyse böyle bir lastik geçiriyorum. Şu şekilde. Sonra her gün bunu karıştırıyorum. 1-2 ay boyunca karıştırın. Eğer bu kadar sıcak havadan bozulmasına endişe ettiğim için günde 2 kere de karıştırabilirim. Bakacağım artık. Bu şekilde güzel, lezzetli ve sağlıklı bir sirke yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben yapıyorsam siz de yaparsınız. Merak etmeyin, o kadar da zor değil. Görüşmek üzere.